Herkese merhabalar. Zamane Mutfağı'nda bugün Boşnak mantısı yapacağız. Hem de en pratik yöntemiyle başlıktan da anlaşıldığı gibi oklava ve merdane kullanmayacağız. Elle açacağız. Çıtır çıtır olacak ve sarımsaklı yoğurt ve sosla da birleştiğinde inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif olacak. Sadece videodaki püf noktalarını izlemeniz yeterli. Tarife geçmeden önce ben yine malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu tarifin yeterince reklamını yaptıysak hemen tarifin yapımına geçelim. Bunun için derince bir kabın içerisine 3 su bardağı unumuzu eleyelim. Eğer ununuzu eleyerek kullanırsanız hamurunuzun kıvamı daha pürüzsüz olacak. Daha birbiriyle özleşmiş güzel bir hamur elde edeceksiniz. Elediğimiz unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı da sirke ekleyelim çıtırlık vermesi için. Daha sonra 1 su bardağı ılık su ekleyip iyice yoğuralım. Hamurun kolayca açılabilmesinin püf noktalarından biri de güzel yoğrulmuş olması. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca bütün gücünüzle yoğurun ve bu kıvama gelene kadar devam edin. Artık hamurumuzu bezelere ayırabiliriz. Cevizden biraz büyük olacak şekilde hamurdan parçalar koparalım ve iç kısımlarına doğru katlayarak ters çevirip yuvarlayalım. Bezeleri bu şekilde küçük küçük alacağız ki tek başımıza bu işi halledebilelim. Yani çok büyük bir hamur açmayacağız. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Toplamda 11 tane beze elde ettim bu şekilde. Bezelerimiz hazır. Kolayca açılabilmeleri için üzerini temiz bir mutfak örtüsüyle örtüp yaklaşık bir 10-15 dakika dinlendirelim. O arada biz iç harcını hazırlayalım. İç harcı için yaklaşık 250 gram civarında dana kıyma kullandım ve bir adet de büyük boy kuru soğanı ince ince kıyıp içerisine ekledim. Son olarak 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da toz karabiber ekleyip iyice yoğuralım.
İç harcımız hazır. Hamurlar dinlenirken bir yandan da yağımızı hazırlayalım. Bunun için 100 gram tereyağı eritip içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. Hamurlarımız dinlendi. Artık açmaya başlayabiliriz. Bunun için hamur matının üzerine biraz un serpelim. Açacağımız bezeleri bu una arkalı önlü bulayıp elimizle çekiştirerek pasta tabağından daha küçük olması bile yeterli. Küçük bir boyutta açalım. Açtığımız hamurları koyacağımız tabağın tabanını öncelikle yağlayalım ve ilk hamuru yerleştirelim. Onun üzerini yağladıktan sonra diğer katları da aynı şekilde açarak ve yağlayarak üst üste dizelim. Hamurları bu şekilde yağlayarak üst üste dizdikten sonra yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirelim. Kolayca açılacaklardır. İlk bezeyle hemen başlayalım. Aldığımız bezeyi öncelikle kenarlarından çekip esnettikten sonra hamur matının üzerine serelim ve mümkün olduğunca ince olacak şekilde kenarlarından çekerek hamurumuzu ince bir hale getirelim. Normalde Boşnak mantısının hamurunu kocaman açarlar ama bu şekilde daha pratik olacağını düşündüğüm için ve çok da fazla el becerisi gerektirmediği için sizlerle bu yöntemle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben hamurları açmaya devam ederken sizlerden küçük bir şey rica edeceğim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu beni çok mutlu eder. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Açtığımız hamurumuzun en geniş bölümüne iç harcımızdan ince bir şerit olacak şekilde döşeyelim. Ve daha sonra hamuru uç tarafından içe doğru katlayarak kapatıp yuvarlayarak hamurumuzu rulo haline getirelim.
Hamura şekil vermek için hamurdan 2 santim boyutunda parçaları çevirerek koparıp aldıktan sonra yuvarlayalım. Burada çevirerek kopartmak önemli. Bu şekilde bir kilit sistemi oluşturuyorsunuz ve iç harcın dışarı taşmamasını sağlıyorsunuz. Bir bezeyi sizlere bu şekilde tam olarak gösterdikten sonra ikinci bezeyi de hızlandırılmış bir şekilde tekrar gösterip hemen fırına göndereceğiz. Sadece birkaç püf noktasıyla bu hamuru kolayca açmanız mümkün. 1. Hamurun iyi yoğrulması gerekiyor. 2. Hamurun iyice dinlendirilmiş olması gerekiyor ve hamuru çekerek hiç korkmadan, yırtılmasından korkmayın, bu sorun değil bence. Kenarlarından çekerek incecik olana kadar devam etmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde yaparsanız hamurunuz çıtır çıtır olacak ve boşnak mantınız çok lezzetli olacak. Bunun için çok bir beceriye gerçekten gerek yok. Herkes yapabilir. O yüzden mutlaka bu tarife bir şans verin. Mutlaka bir deneyin. Ben burada borcam seçimi yaparken küçük bir teknik hata yapmışım. Hamur için yuvarlak borcam çok büyük geldi. O yüzden küçük dikdörtgen bir borcama sıkı bir şekilde dizmeyi tercih ettim. Dizdikten sonra üzerlerine kalan yağımızı da sürelim ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kızarana kadar yaklaşık 25 dakika boyunca pişirelim. Fırından çıktıklarında çıtır çıtırlar ve mis gibi kokuyorlar. Hemen servis aşamasına geçelim.
Boşnak mantılarımızdan biraz tabağa aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağında kavrulmuş biber salçası ile birlikte harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimizin sonuna geldik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.